İlk antrenman için sahaya çıkıyorsun. Rüyamız gerçek oldu.
Aynen, rüyam gerçek oldu. Tek Fenerbahçe için değil, benim için de çok mutluyum, heyecanlıyım. İlk defa takımdan sahada antrenman yapacağım. Hayırlısı olsun.
Hayırlısı olsun.
Teşekkürler, sağ olun.
Teşekkürler. Hakkında bir şey söylemeye gerek yok. Benden daha iyi tanıyorsunuz. Takip ediyorsunuz. Aramıza hoş geldin. Hayırlı uğurlu olsun. Eyvallah. Ona yardımcı olmaya çalışın. O da size sahada yardımcı olacak. İyi bir birliktelik olacak. Benim tarafıma, ailemize hoş geldin. Tekrar.
Eyvallah, sağ olun.
Teşekkürler. Buradan fazla yok. Birkaç cümle kullanmak istiyorsan.
Tamam, söyleyeyim hadi Türkçeden deneyeyim. <laughs> Çok mutluyum geldiğim için. Gerçekten bir Fenerbahçeli olarak her zaman hayalimdi. O hayal benim için gerçek oldu bugün. Çok uğraştık. Allah nasip etti. Artık buradayım. İnşallah başarılı bir sezon geçiririz. Herkese bol şans diliyorum. Her şey için de teşekkür ediyorum.
Evet, bir kez daha Mesut Özil'in takım arkadaşlarına hitaben birlikte çıktıkları ilk antrenmanda onları takım arkadaşları bir araya getiriyor. Hoş geldin diyor. Bugün yine kısa bir konuşma yaptı Erol Hoca da. Burada hoş geldin dedi. Ondan sonra hep birlikte sahada ilk antrenmanını gerçekleştiriyor. Bir rüyanın